Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber nefis bir pilav yapacağız. Pilavımızı pişirmek için tenceremizin içerisine yaklaşık beş altı yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı alıyoruz. Ardından bir yemek kaşığı kadar da tereyağı ekliyoruz. Tereyağımız tamamen eridikten sonra minik minik doğradığımız bir adet kuru soğanımızı ekliyoruz. Ve kısık ateşte pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Soğanımız yavaş yavaş kavrulmaya başladı. Şimdi küp küp doğradığımız bir adet kapya biberimizi ekliyoruz. Ardından yine aynı şekilde doğradığımız yeşil biberimizi ekliyoruz. Biberlerimizi de soğanımızla beraber birkaç dakika kavuruyoruz. Ve şöyle silme bir tatlı kaşığı biber salçası ve yine aynı şekilde bir tatlı kaşığı kadar da domates salçası ekliyoruz. Salçalarımızı da malzemelerimizle beraber kokusu çıkıncaya kadar kavuruyoruz. Ardından iki su bardağı arpa şehriyemizi ekliyoruz. Şehriyemizi de malzemelerimizle beraber birkaç dakika kavuruyoruz. Şehriyemizi de yaklaşık üç dört dakika kavurduk. Şimdi pilavımıza sıcak suyumuzu ekliyoruz. Ardından biraz tuz ekliyoruz. Ve silme bir çay kaşığı kadar da pul biber ekliyoruz. Pilavımızı şöyle dipten bir karıştıralım.
Pilavımızın suyunun güzel bir şekilde kaynaması için ocağımızı yüksek ateşe aldık. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş kaynamaya başladı. Şimdi tenceremizin kapağını kapıyoruz. Ocağımızı da kısığa alıyoruz ve kısık ateşte yavaş yavaş pilavımız suyunun tamamını çekinceye kadar pişmeye bırakıyoruz. Pilavımız çok güzel bir şekilde suyunu çekti. Şöyle de göstereyim. Gördüğünüz gibi hiç suyu kalmadı. Şimdi ocağımızın altını kapıyoruz. Pilavımızı bir on beş dakika demlenmeye bırakıyoruz. Ardından servis aşamasına geçeceğiz. Pilavımızın kıvamını şöyle yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi tane tane harika bir pilav oluyor. Şimdi hemen servis tabağımıza alalım. Pilavımız servise hazır. Tam kıvamında çok lezzetli bir pilav tarifi oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tarifimizi beğendiyseniz bizi takip etmeyi, videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun.